Eğer dünyadan bir gün bile kalsa, Allah o idareyi ele alıncaya kadar o günü uzatırdı. Ümmetim arasında Mehdi gelecektir. Ümmetim onun zamanında iyi ve kötünün benzeriyle nimetlenmediği bir nimetle nimetlenecek, sema üzerlerine bol yağmur yağdıracak, arz nebatından hiçbir şey saklamayacaktır. Mehdi, kızım Fatima'nın neslindendir. Mehdi ile müjdelenin. O, Kureyş'ten ve Ehli Beytimden bir kişidir. Bütün peygamberler birbirinin soyundandır. Hazreti Mehdi de hadislerde belirtildiğine göre bu soydan gelmektedir. Halk arasında bu soydan gelenlere seyyid denmektedir. Hazreti Mehdi de seyyid olacaktır. Allah Kur'an'da birbirlerinin soyundan gelen elçilerden bahsetmektedir. Bu ayetler Hazreti Mehdi'nin de aynı soydan geleceğine işaret ediyor olabilir. En doğrusunu Allah bilir. Gerçek şu ki Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini alemler üzerine seçti. Onlar birbirlerinden türeme tek bir zürriyettir. Allah işitendir, bilendir. Babalarından, soylarından ve kardeşlerinden kimini bunlara kattık. Onları da seçtik ve dosdoğru yola yöneltip ilettik.
Muhakkak ki o insanların karşılaştıkları şerler sebebiyle Hazreti Mehdi'nin kendilerine en sevgilisi olmadıkça çıkmayacaktır. Yer ve gök ehli ondan razı olur. Allah, bütün insanların kalplerini onun muhabbetiyle dolduracaktır. Hadislerde Hazreti Mehdi'nin döneminde onun adından çokça bahsedileceği ifade edilmektedir. Bu da Hazreti Mehdi'nin isminin dünyanın dört bir yanına ulaşacağını göstermektedir. Semadan bir münadi, Hak Ali Muhammed'edir şeklinde bağırdığı zaman Hazreti Mehdi zuhur eder. Herkes sadece ondan konuşur, onun sevgisini içer ve ondan başka bir şeyden bahsetmezler. Bir münadinin semadan Hak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ehlindedir şeklinde bağırmasından sonra Hazreti Mehdi'nin sevgisi insanların kalplerine yerleşecek ve ondan başka bir şeyden bahsedilmeyecektir.